Evet, Bulgaristan'daki fiyatları, sebze meyve fiyatlarını merak edenler için gelsin. Burası Billa gibi marketleri. Bizim Migros gibi düşünelim. İşte domatesler böyle yarım kilo yarım kilo yapmışlar. Bunlar işte iki buçuk euro gibi. Mesela kabak. Salatalıklar bir euro gibi salatalıklar işte. Pırasa, biberler, köy biberleri, Charleston biberler mesela üç yetmiş beş euro. Kabak, kabak iki euro. Brokoliler üç euro. Mesela patatesler bir kırk üçe düşmüş. Soğana bakalım. Soğan sıfır nokta kırk, sıfır nokta otuz pardon. Buna bir salatalık. Buradaki salatalıklar böyle çok büyük. bir yetmiş sekiz euro. Meyvelerde greyfurt mesela işte bir otuz beş, bir elli üç pardon. Portakallar bir elli üç. Elmalar bir buçuk euro. Sterling diyorlar işte bunlar iki euro. Fiyatlar böyle. Muz bir seksen dört. Devam ediyor.